Tur Suresi 52. Sure 49 ayet Mekke'de. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Tur'a ant, sayfada yayınlanıp yazılmış olan kitaba ant, o bayındır eve ant, yükseltilen çatıya ant, dolmuş olan denize ant. Tanrı'nın azabı herhalde gelecek, ona hiçbir engel yok. O gün gök bir çalkalanışla çalkalanacaktır. Dağlar dahi yerlerinden ayrılacaktır. Vaydır o gün bataklıkta dalarak yalanlamış olanlara. O gün onlar cehenneme itilerek sürülürler. İşte yalan saydığınız ateş bu. Bu da mı büyü? Yoksa görmez misiniz? Ateşte yanın, ister katlanın, ister katlanmayın. Sizin için hepsi bir. Sizler ancak işinizle ceza göreceksiniz. Sakınçlar cennetteler, nimet içindedirler. Tanrılarının kendilerine vermiş olduğuyla tat almaktalar. Cehennemin azabından onları koruyacak tanrıları. İşinize karşılık içinize sindirerek yiyin, için. Sıra sıra dizilmiş minderlere otururlar. İri gözlü hurileri onlara eş kılarız. İnanmış olanlarla inanlı olarak bunlara uyan nesillerini birleştiririz. İşlerinden eksiltmeyiz bir şeyi. Herkes kendi yaptığıyla tutulur. İçlerinin çekeceği yemişiyle, etle onları yardımlarız. Birbirlerinin elinden orada dolu çekerler. Ne boş söz var ne de günah orada. Onlar için sedeflere bürünmüş inciler gibi çevre yanlarında gençler dolanır. Birbirlerine soruşmaya başlarlar. Bundan önce ilimizde korku içinde idik. Allah bize iyilik edip Sam yeli azabından korudu bizi. Önce ona tapıyorduk. O iyilik yapıcı, yargılayıcı. Öğüt ver sana nimeti yüzünden Tanrı'nın, sen ne bir bakıcısın ne de bir deli. Yoksa onlar o bir şairdir, günün değişmesini bekleyelim mi demektedirler. Diyesin ki bekleyesiniz, ben de sizin ile beklemekteyim. Yoksa onların kötü akılları mı bunu emreder? Ya da onlar azgın bir ulus mudur? Yoksa onlar onu uydurdu mu demektedirler. Hayır, onlar inanmazlar. Onlar gerçek iseler ona benzer bir söz getirseler a. Yoksa onlar bir yaratan olmadan yaratılmış mıdırlar? Ya da kendileri yaratıcı mı?
Yahut gökleri yeri onlar mı yaratmıştır? Hayır, onlar yakın bilmiyorlar. Yoksa Tanrı'nın hazineleri onların elinde mi ya da onlar zorba mıdır? Yoksa onların merdiveni olup da onunla mı dinlerler? Dinleyenleri varsa bir açık tutamak getirseler a, kızlar onun, oğlanlar sizlerin mi? Yoksa sen onlardan bir şey mi istedin de onlar ağır bir yük altında mı kaldılar? Yoksa görünmeyen bir şeyi onlar biliyorlar mı, tutup yazalar? Yoksa aldatmak mı isterler? Küfredenler aldanacaklar. Yoksa onlar için Allah'tan özge bir tanrı mı var? Onların eş koştuğu şeyden Allah kutsaldır. Gökyüzünden bir parçanın düştüğünü görseler, bu yığılmış bulut derler. Çarpılacakları bir güne değin bırak onları. Onların hileleri o gün bir fayda vermeyecek, yardım da olunmazlar. Zulmeden kimselere bundan başka azap var, pek çokları bilmezler. Katlan Tanrı'nın hükmüne, sen gözümüz önündesin. Ayakta durduğun sırada dahi övüşle Tanrı'na tesbih edesin. Geceleyin de yıldızların battığı zaman da tesbih edesin. Sadakallahül azim.